Merhaba, yeni bir Roblox videosuyla da karşınızdayım. Bugün brainrot avlamaya devam edeceğiz kankacığım. Bu arada hemen şöyle bir elli milyon biriktirdik. Buradaki brainrot'umuzu açtık arkadaşlar. Ben de hemen şuradaki bir tane bir açayım dedim. Hemen bir tane de bir level yükseltelim. Brainrot'u beslemek için on beş bin mi gerekiyormuş? Dur bakayım, herhangi bir yiyecek falan filan diye onları bir ayarlayalım. O sırada yukarıdaki yeri de göstereyim size. Şöyle bir yüksel bakayım. Şurada da bir tane brainrot'umuzu açtık. Şunu da bir yükselteyim. Buradan ne gerekiyor ona bir bakmam gerekiyor. Hop. yetmiş beş bin. Hmm. Yiyecek tüccarı. Ne istiyorsun hocam? Jambon istiyorsun hocam. Okey. Ver bakayım bir tane. Cipslerden, sosislerden de var hocam. Senin karnını ben doyurabiliyor muyum hocam? Burada atabiliyor muyuz buraya yoksa? Ha, kendi kendine. Okey. Ne kadar beslersek herhalde o kadar hızlı bizi bir bize gelecek. yüz milyon diyorsun hocam. yüz milyon. yüz milyon birazcık çok değil mi ya? beş yüz binimiz var. Stoklar tükendi diyor. Hmm. O zaman stok olanları alalım. Şimdi stokları aldık hocam. Beslen bakayım. Güzel. Şimdi yine doğuş için ne gerekiyor? Boneka. Şimdi bir geçelim hocam. Bize boneka lazım. Efsanevi değil mi? Bakayım bir. Aynen efsanevi. Hadi bu da efsanevi de. Sen de iyisin hocam aradığımız. Bu da değil. Farklı efsaneviler arıyoruz hoca. Bakayım. Boneka geldi hocam. Dur bakayım. Aynen bu mu bu mu bu çok güzel. Şimdi şunu bir satalım hocam. Tık. yirmi oldu mu? Oldu bile. Hemen seni de alıyorum. Oradakini de açamamışız daha. Burada yerimiz var. Hemen şuraya yerleştireyim. Bir tane daha yerimiz var. Seni yükseltelim bir tane de şöyle. Bir de buradan ne yükseltebiliriz? Seni yükselteyim bir tane. Güzel. Ver bakayım. Sat bakayım. Şuraya da gel bakayım. Boneka artı ne kadar gerekiyor? otuz beş gerekiyor. Boneka'yı nerede biriktirdik? Ha, burada varmış zaten Boneka. bir dakika elli bir saniye gerekiyor. Okey. Orada Boneka'mız biriksin. Bu arkadaş ne yapmış bu da? Girmiş ve bırakmış kanka A F K'ya. Okey. A F K farm yapıyor şu anda. Biz de biraz daha yaparız. Sıkıntı yok da. Efsanevi şef değil de kanka ne gerekiyor başka? Boneka'mızı aldık. Bir sonraki tur için ne alıyoruz? yüzde on çoklu artı balık noktası alabiliyormuşuz. Tünk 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 sahur. Bunu geçelim. seksen milyon. Bunu, aa, Boneka gerek. Tamam okey. Tekrar Boneka. Şunu da bir satayım bu arada gitmeden hemen şöyle bir satayım. O sırada şuradaki yere ne kadar açabiliyoruz ona bir bakmam lazım. Hemen bir tane açmak isterim de on milyar istiyor kanka. on milyar birazcık sıkıntı. Güncelleme için. Okey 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 okey. Güncelleme için de yapılacakmış. Şimdi bir yükselteyim hocam. Geldi mi yeni yemekler gelmiş.
altı tane de senden alayım. Güzel. beş yüz de senden alayım hocam. yedi buçuk ver bakayım. İkisinden yokmuş. Okey. İyi kankam. Mükemmel. Orayı da geliştirdiğimize göre şurayı bir satalım. Bonekamız açıldı mı? otuz altı saniyesi var. Bonekamızı da açalım. Sonrakinde ne isteyecek? O da mühim. O da gerekiyor. O yüzden hemen bir şey almayalım. otuz beş milyon biriktirmemiz gerekiyor. O sırada otuz beş milyon zaten biriktirebiliriz. Sıkıntı yok. Aa, yanlışlıkla aldım. Yanlışlıkla bunu aldım. Ne yapacağım? Ne yapacağım? Ben biliyorum ne yapacağım. Dur bakayım. Yer açılsın kanka. Buna ne kadar gerekiyor? on üç dakika sonra. Şu aşağıdaki bonekayı açalım. Sonra da otuz beş. Şurada var mı otuz beş? yirmi beş falan olacak sanırım. Aynen yirmi beş. Şunu da bir satalım. Şu sırada yirmi altı olsun. Şunu da açayım. Boneka tamam. Ne gerekiyor? otuz beş milyon daha gerekiyor.
Boneca Ambalabu.
Boneka balabu. Şunu da sat. otuz beş, beş buçuk gerekiyor. Hiçbir şey de bulursak hocam bizim işimiz tamam. Güzel, otuz beşi de aldık. Hemen yeniden doğuşumuzu alalım. Balık noktası arttı. Sonraki için ne gerekiyor hocam? Mistik Gorilla Armut Drillo. Tek attık. yüz elli milyon da buna gerekiyormuş hocam. yüz elli milyon da buna gerekiyormuş. O sırada ne yapacağız? Aa, şunu açalım. Şunu yükseltmedik. Şunu yükseltelim o sırada tabii ki de. Mükemmel. Ver tekrardan. Ne kadar birikiyor? iki, iki, bir, iki. Okey. Yukarıdakine bakacağım. Yine bir yükselteyim bu sırada. Yukarıdakine bakacağım. Kaç dakika diyor? on bir dakika. on üç dakika. Siz de yükseltebiliyor muyuz? on üçe yirmi iki milyon. Çok fazla istiyorsun o yüzden. Şimdilik geçiyorum. Sizde bir birikim var mı hocam? Yok. Buna da dört nokta sekiz gerekiyor. Okey. dört nokta sekizi buradan alırız şimdi. Sorun yok da. Seni sürekli yükseltmem mi gerekecek ben yiyecek bulmak için? Bulmam için. Yiyecek geldi mi? Hmm. E stand. Bana bu kadar mı kazandırıyorsun? Çok az değil mi? Kara etkinliği başlıyor. O sırada biz ne yapacağız? Hemen şurayı alıp satacağız. Abi yüz elli milyon. Geldi mi yemek tüccarı bir şeyler? Gelmedi. Sana kaç gerekiyor? yirmi dört milyon gerekiyor. Oo, bir tane büyük balık geldi. O da gelsin. Dur bakayım. Aynen on bir milyon da satalım. Biraz daha biriksin bu süreçte. Şunu da bir yükselteyim gelmeden. Şunu alayım. Ne kadar birikmiş? sekiz. Tamam, o kendi kendini karşılıyor şimdilik. Buradan bir daha yükseltmemize gerek yok.
Kaç gerekiyor şu anda bakayım bir. yirmi sekiz. Bayağı bir birikmesi gerekiyor. O zaman biriksin, ondan sonra hemen geliyorum. Güzel mistiği açtık, şimdi gelelim. Gösterelim hatta şöyle bir. Hop. Buraları birazcık geliştirdim. Burada bir tane efsane ekledim. Buradaki mistiğimizi açtık. Şu anda bir tane daha mistik bekletiyorum. Burada frigo geldi. beş milyonluk. beş milyarlık pardon. Bunu almak istiyorum. Şunu bir alayım, hemen satayım. Bu sırada da şurayı açtım arkadaşlar. Burayı da geliştirdik. Şunu alalım. Bunu bir tane bir geliştireyim. Burada yemek varsa yemekleri de alalım. Tüm yemekleri alacağız. Güzel. Pizza gelmemiş. Sandviç yok. Hemen besleyelim. Güzel. Şuradakini açalım. Burada herhangi bir açılacak herhangi bir şey yok.
Cacto Hippopotamo.
Bak baba. Şimdi şuradakiler otuz veriyor. Bunlar çok az verdiği için bunları satacağım. Sen de gel. Seni de alalım. Başka var mı burada? Efsaneviye yükseltmek istiyorum çünkü. otuz K'lıklar bize yeterli değil. yetmiş K'lığı da alalım. Seni de alacağım. yetmiş K yeterli değil. Söylediğim gibi efsanevi ve üstü gerekli bize. Pardon. yüz altmış üç K. Bunu neden aldım bilmiyorum. Sen ne kadarsın? Yine alalım. yüz K aşağısında herhangi bir şey var mı? Yok. Tamam. Bunları satmaya gidelim şimdi. Bunu da satalım. Bunu da satalım. Bunu da satalım. Base'imize dönelim. Şunları bir alıp verelim. Şimdi beş milyon biriktiremeyeceğiz büyük bir ihtimalle. Şimdi bir geçelim. Şunu bir vereyim de kanka. dört gerek yok. Efsanevi lazım bize. Birazcık böyle aynen. on iki milyon okey gibi. Ama biraz daha pahalısı daha hoşumuza gider. Oo, mistik geldi. Ve görevdeki mistik geldi. bir milyon. bir milyar. Biriktirebilecek miyiz bir milyar? Birazcık ters bir zamanda geldi bir milyar <laughs> biriktirmemiz için. Evet, biraz zorlayacak gibi. Biraz bekleyelim o zaman. Evet, parayı biriktirdik. Hadi bakalım şöyle bir alalım yumurtamızı. Yumurtamızı da hemen şurada bir yere yerleştirelim. otuz beş dakika diyor, çok güzel. Şimdi şunu da biraz yükseltelim. Sonra da şunların hepsini bir yükseltmem gerekecek. Şunu da alıp satalım. Şuradaki paraları da alalım. Sonra yukarıdakini yükseltelim. Herhangi bir şey geldi mi? İki tane pizza, sosisli falan filan, bunları bir alalım kanka, tamam mı? Altı tane de burada ne bu? Jambon. Jambon chipsten daha ucuz nasıl oluyor bilmiyorum. Ver bakayım.
Hemen besleyelim. Güzel. Yukarıya bir bakacağım. Yükseltebileceğimiz bir şey var mı? Sen varsın. Ne kadar biriktirdi? iki yüz on altı bin. Burada da bir tane epimiz var. Epimizde de şu anda altı yüz doksan üç bin veriyor. Güzel. Şunu da bir satalım. Herhangi bir şey alabiliyor muyuz? Ona da bir bakalım. Şöyle temizinden iki yüz elli milyona mistiğimiz var ama yetecek mi bilmiyorum. iki yüz elli milyon hızlısından biriktirebilirsek iki yüz elli milyona da mistiğimizi koyalım ve videomuzun da ufaktan sonuna gelelim. Boş yerimiz var mı? Güzel. bir, iki, üç, dört tane slotumuz burada var. Yukarıda da birazcık olması lazım. iki slotumuz da burada. Bir tane, bir, iki tane de burada var. Güzel. Bayağı boş slotumuz var. Slotları da zaten bilerek boşalttım çünkü şuradaki, yani bunu tamamladık. Bu açılacak otuz beş dakika sonra, şuradan göstereyim. otuz beş dakika sonra ekstra olarak bir kat daha alabileceğiz. Hem oradaki katlara da yüksek petler eklemek istiyorum. Brain rotlar eklemek istiyorum. Hem de gördüğünüz üzere bakın. Aa, bir tane açılmış. Bunu açalım. Hatta bunu da yükleyelim birazcık. Şöyle bir ver bakayım.
Santa Hotspot.
Noel Baba sıcak noktası kanka. Şöyle bir bunları da bir sattık. Bak şimdi burayı da yükselteceğiz. Şu anda kaç veriyor? yüz bin veriyor. Yükselttik yüz elli. Noel'dekiler bayağı karlı arkadaşlar. Bunu şu şekilde yükseltiyorum ki bakın şimdi ne kadar yüksek. Ne kadar hızlı yükselecek şöyle bir göstereyim. on dört milyonumuz vardı. Bir anda yetmiş altı milyon. Gördünüz mü? Sadece buradan yükseltebiliyoruz. Bir tane de Noel'imiz var burada gördüğünüz üzere. bir dakika on sekiz saniye Noel yirmi beş burada. Bir tane de Noel yirmi beş burada. İkisinden de güzel elde edeceğiz. Şimdi buradan da otuz iki dakika sonra mistik gelecek. Buradaki mistiğimiz de aynı verecektir. Şöyle bir göre, göz atalım. altı yüz doksan üç. O yüzden Noel almaya devam edeceğim. Bunları da böyle yükseltip hızlı bir şekilde base'imizi geliştireceğiz. iki yüz elli milyonluk mistiğimizi de şimdi bir alalım. Haydi bakalım. Az kaldı. Şöyle yakında duralım ki ne kadar biriktiriyoruz onu da bir görelim. elli altıya ihtiyacımız var. Geldi, güzel. Hemen sattık. Geldik, aldık yumurtamızı. Hemen sondaki slota yerleştiriyorum. Burada da arkadaşlar otuz dakika sonra açılıyor. Buradakini de geliştirelim. Oradan da hızlı bir şekilde biriktirebileceğiz. O sırada da şuradaki paramızı alalım. Barbekümüzü. Bu arada şuradaki yerleri de açacağız arkadaşlar. Bir sonraki videoyu bekleyin. Buradaki slotları da şu şekilde açacağız. on milyar gerekiyor buna. on milyon gerekiyor bunun için. Onu bir biriktirmemiz gerekecek. Bir de yukarıdaki mistikleri şurada göstereyim. Epikleri, efsanevileri toparlayıp şuradaki gibi mistik yapmayı planlıyorum. Bakalım nasıl olacak. Şunu bir ver bakayım bana. Çok güzel. Ne kadar oldu? Güzel. üç, iki, bir. Seni de açalım. Bakalım ne kadarla başlayacak. yüz binle başlayacaktır.
El El Sahur.
kırk binle başladı. Bu birazcık kötü oldu. Ama hızlı bir şekilde geliştirebiliriz. Gördüğünüz üzere yedi yüz bine hemen ulaştırdık. Hatta hızlı bir şekilde biraz daha yükseltebiliriz.
Biraz daha yükseltelim. Gel bakalım neredesin? Aslında ikisi de aynıymış. Güzel. yedi yüz kırk bin, altı yüz seksen bin, bir nokta sekiz milyon. Bu da otuz beş dakika sonra açılacak arkadaşlar. Onu da bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sonraki videoda açalım. Takip etmeyi unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Bay bay.